Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. on altı Temmuz Cumartesi Ankara yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Akabinde İzmir ve Şanlıurfa programımız var. Onları da ilerleyen saatlerde sizlerle buluşturmaya çalışacağım. Evet, bu arada yorumlara geçmeden önce <clears throat> videomu beğenip ve e, yorum bırakan arkadaşlara hepinize çok çok teşekkür ederim sevgili dostlar. Evet, yorumlarımıza geçelim. Birinci koşu saatlerimiz on üç otuzu gösterdiğinde şartlı bir üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. <coughs> Evet, dokuz safkanımız yer alacak. İki tane şartlı birimiz var. Biri birinci altılı gayımızın ilk ayağı, bir de e, sonuncu koşu ikinci altılı gayımızın son ayağına tekabül eden iki tane şartlı birimiz var. Evet, zor geçecek bir şartlı bir olduğunu düşündüm. Burada hem çalışma olarak hoşuma giden, orijinal olarak da hoşuma giden safkanlar var. Benim sıralamam şöyle, hiç lafı fazla uzatmaya gerek yok. yedi nolu safkanımız e, Kafa Oktay, Mert Ali Solmaz'la ilk tercihim. İkinci atım üç nolu safkanımız Derya Ateşi Özcan Yıldırım'la iki, dört, beş ve altı nolu safkanlar benim buradaki sıralamam olacak. Evet, ikinci koşu şartlı dört dişilere mahsus bir koşu. üç yaşlı İngilizlerin iki bin yüz metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. altı safkanımız yer alıyor. Birinci beşlik ayağımızda burada start alacak sevgili dostlar. Evet, bir tane alternatif banko adayımız olacak. Bir tane de normal bankomuz var. Alternatif banko adayımız burada Green Runner. Akın Sözen'le ilk defa buluştu. Yani bu grubun bir iki gömlek daha üstüne tutuyorum. Ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar için banko değerlendirebiliriz. Ama büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar için yani sürpriz babına çıkacağını düşünüyorum. Burada bu koşuda sıralamam şöyle olacak. Bir, çok önde alternatif bir banko değerlendirebiliriz. iki, üç, beş, altı ve dört ayrımsız bu koşu e, yani böyle geçmemiz doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü zor bir koşu bizleri bekliyor. Risk diyecek arkadaşlar için biri bir iki adım daha önde tutuyorum. Alternatif banko değerlendirebiliriz sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz kısa vadeli bir koşu. dört yaşlı Arapların iki bin yüz metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. altı safkanımız burada mevcut. yedi plasemiz ve birinci üçlük ayarımız da burada start alacak. Evet, Bükeç Özcan Yıldırım'la ikinci kez buluştu.
Özcan'da bir koşu gördü. Onda kazanma başarısı gösterdi. Bükeç gerçekten bu grubun çok çok üstünde görünen bir safkanımız. Ama burada Goşa, Gökhan Kocakaya'yla altıda üç yaptılar. Gerçekten çok başarılı koşan bir safkanımız. İkinci tercihim beş nolu Goşa. Sonradan üç nolu Karaeski ve de dört nolu Caymaz'ın oğlu Hişman Çizik'le es geçilmeyecek safkanlardan birileri olduğunu düşünüyorum. bir, beş, üç ve dört benim sıralamam. Evet, dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımız burada start alacak. Handikap yirmi iki, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kumda mücadele verecek. on safkanımız yer alıyor. Evet, burada da <clears throat> birazcık e, yani te hem tempo olacak bir koşu. Burada tempoyu üç nolu Bordo Mavi belirleyecek. Büyük ihtimalle yani burada e, bayağı safkanlarla bir mücadele içerisine girip hatta geçme başarısı gösteren bir Bordo Mavi üst üste birincilikler hanesine yazdıran Ferhat Abiş'le de bir kere start aldı. Yani üç kere start aldı, birini kazandı. Bordo Mavi benim ilk tercihim. İkinci atım bir nolu Ova Kartalı. Her an ters bir yarış gelebilir. Çok çok dikkat. iki nolu Tasigrat Mahmut Özdemir'le, sekiz nolu safkanımız Sarıbey, on nolu safkanımız Çetin Su, aman aman diyeceğim. Ve de beş nolu Palas Ali. Üç, bir, iki, sekiz, on ve beş benim sıralamam ikinci altılı ganyanımıza. Evet, beşinci koşu ikinci beşli ganyanımız burada start alıyor. Handikap on dört üç yaşlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. on bir safkanımız e, yer alacak. Evet, burada Casablanca e, hatta sizlere banko olarak önermiştik. Çok zelzelesi bulunmuştunuz. Pistten bir üçüncülük de ayrılmıştı. E, ondan sonra koşusuna da yine banko olarak önerdik ve de bizi yanıltmadı. Kazanmasını bilmişti. Son koşusunda dördüncülük de ayrıldı. Kuponumuz var ama da vardı ama banko olarak tercih etmedik. Çünkü e, biraz geri planda kalacağını düşündüğümüz Serveyron, Yıldız Tozu, Atıcı Bey bunlar devreye girdi sevgili dostlar. O zaman Akın'la Serveyron gerçekten çok başarılı bir koşu çıkartmış, kazanmıştı. Şimdi Ayhan Kurşun ilk defa buluştu. Ben Casablanca'nın bu grupta galip geleceğini düşünüyorum. Banko adayım olacak. Evet, burada rakip hanesinde iki tane daha safkan önereceğim. Sürpriz iki safkan önereceğim. İkili için değerlendireceğiz. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka değerlendirin sevgili dostlar. Biz burada yorum yapıyoruz. Yani e, her verdiğimiz safkanın da e, tam nokta atışı yapmaya çalışıyoruz ama bazı zaman da olmuyor. Benim burada e, arkasına Casablanca'nın arkasına bağlayacağım bir nolu Küçük Zamanı.
Ters bir yarışı yapabilir. Dikkat. Sonradan da dört nolu Şirinoğlu Ercan Çankaya'yla ilk buluşmasına kendine bir ikincilik şansı yaratabilir. Dikkat diyeceğim. Safkanlardan biri beş Casablanca Bangkok, arkası bir ve dört ikili için önereceğim safkanlar olacak. Evet, altıncı koşu Grup iki Demokrasi ve Milli Birlik Günü koşusu. iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çimde mücadele verecekler sevgili dostlar. Evet, bu koşu biliyorsunuz üç kere koşuldu. iki bin on dokuzda başladı, iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde birine ilk koşusunu Ahmet Çelik kazanmıştı. Colto Victory ile Gökhan Kocakaya, arkasından da Ferit, Ferit Yardımcı ile Baba Şahin kazanmıştı. Şimdi üçüncü kez düzenlenen bu koşuda bakıldığı zaman Berisha sevgili dostlar gerçekten çok formda. İki tane üst üste kum yarışı kazandı. İki tane çim yarışına çıktı. Yine kazanma başarısı gösterdi Adana'da. Şanlıurfa'da zaten yarış hayatına başladı. Adana'da üst üste iki tane birincilik sığdırdı. Şimdi Özcan Yıldırım'la start alacak. Burada bir tane safkanla koştu. Onu da bir kere koştu. Gel oğlumla koştu. Onu da geçme başarısı göstermişti sevgili dostlar. O da bin metre kumda Şanlıurfa'da start almışlardı. E, hatta ona da baya bir fark atmıştı sevgili dostlar Berisha. Yine Berisha çok çok önde. E, banko değerlendirecek arkadaşlar hiçbir şey diyemem. Ama burada dokuz nolu yaparsın oğlum. Burada mutlaka ve mutlaka değerlendireceğiz. Ve de yedi nolu Mirvana Vedat Abiş tercihine yaptığı iki koşusu da Ankara'da harika koşular sergiledi. Mirvana'da Vedat'la devreye girecek safkan olduğunu düşünüyorum. bir dokuz yedi benim buradaki sıralamam olacak. Evet, yedinci koşu kısa vadeydi. Cemal Tekelioğlu koşusu dört ve yukarı Arapların iki bin iki yüz metre çimde mücadele verecek. yedi safkanımız burada mevcut sevgili dostlar. İkinci üçlük ayağımız başlıyor. bir nolu Soydere Vedat Abiş'te ilk tercihim. İkinci atım iki nolu Gökyüzü Akın Sözen'le. Üçüncü atım altı nolu Kervantay Mehmet Akyavuz'la mutlaka değerlendiriyor. yüz yirmi üç günlük bir aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Harika bir safkan. Mükemmel bir eşkal. Hem kalite bakımından Onur Kan temsilcisi. altıyı da Mehmet Akyavuz'la kesinlikle e, es geçmeyelim sevgili dostlar. Ve de yedi nolu Gökçebayır Gökhan Kocakaya'yla bir iki altı yedi benim sıralamam. Evet, sekizinci koşumuz handikap on altı üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. sekiz safkanımız yer alıyor.
Burada sevgili dostlar ikinci altılı ganyanımızın beşinci ayağına tekabül eden bu koşuda üç nolu Bangır Bangır Görkem Özçelik'te ilk defa buluştu. İlk tercihim. İkinci atım iki nolu Enkıl Paşa Müslüm Çelik'le, sonradan dört nolu Gamburu. Yani bu üç at ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar yeterli olacaktır ama bir nolu Nazik Endam, bombanın bombası çok çok dikkat ve yedi nolu Harlan Drak diyeceğim. Mehmet Salih Çelik de bomboş kiloyu buldu. Dikkat diyeceğim safkanlardan biri büyük bütçeyle oynayacak arkadaşlar için e, buradaki sıralamam üç, iki, dört, bir ve yedi nolu safkanlar olacak. Evet, dokuzuncu koşumuz şartlı bir, e, şartlı birin bir diğer ayağı. Videomun başında da sizlere söylediğim gibi son koşumuza tekabül ediyor. üç yaş Arapların bin iki yüz metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. on safkanımız yer alıyor. Ben burada dört safkanı ayırdım bu gruptan. Onlar kimler? üç nolu Habbe İşman Çizik'le, beş nolu safkanımız Las Fatih Gökhan Kocakaya'yla, dört nolu Halima Özcan Yıldırım'la ve yedi nolu Özerdem Müslüm Çelik'le bu koşuyu kazanmasını beklerim. Bu dört isim ben ayrımsız kuponlarda mutlaka yerini almasını beklediğim safkanlar olacak sevgili dostlar. on, beş, dört, yedi benim sıralamam. Evet, Ankara programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlar da sevgili dostlar. Kurgumu bir kenara yazdıysanız e, sizler de değerlendirebilirsiniz. Evet, bu safkan banko, burada çok at yazdığım yerler olabilir. Orada birinci, ikinci, üçüncü atları tercih yapabilirsiniz. Bankoma güvenmeyen arkadaşlar bir ile dört demiştik. Onları değerlendirip sizin tuttuğunuz bankolar varsa onları tercih yapabilirsiniz sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinize şansınız yanınızda olsun. Hoşça kalın.